Aşağıda periyodik sistemin kesitinde bazı elementlerin yerleri gösterilmiştir. İyonların elektron sayısı ile sodyum, e, neon atomunun elektron sayıları aynı olduğuna göre bu iyonlarla ilgili ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Proton sayısı en büyük olanın yarıçapı en e, büyüktür denilmiş. Şimdi proton sayısı en büyükse bu atomların sodyum, oksijen, flor iyonunun elektron düzenleri hepsi böyle ise on bir, sekiz, dokuz tane protonları vardır. Şimdi elektron başına düşen çekim kuvveti arttıkça yarıçap küçülür. Proton sayısı en büyük buysa buradaki on elektronlar bu bir virgül bir kuvvetle, yani on bir bölü on. Burada sekiz bölü ondan sıfır virgül sekiz kuvvetle. Burası da dokuz bölü ondan sıfır virgül dokuz kuvvetle çekmektedir. Buradaki elektronlar ne kadar güçlü çekiliyorsa çekirdeğe o kadar yakın. O yüzden yarıçapı da en küçüktür diyebiliriz. Birinci öncülümüz yanlıştır. Elektron sayıları ondur. Neonun elektron düzeni iki sekiz olduğu için elektron sayılarının hepsi on. İkinci öncül doğrudur. İyon yükü küçük olanın iyon yükü küçük olanın yarıçapı en büyüktür. E zaten bunu ifade etmiştik. Proton sayısı küçüldükçe yarıçap daha büyük, daha büyür diyebiliriz. O yüzden e, üçüncü öncül de doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. otuzuncu soruya bakalım. A bulunduğu periyotta iyonlaşma enerjisi en büyük olan element. O zaman A sekiz A grubudur diyebiliriz. B A ile aynı periyotta olup bulunduğu periyotta elektronegatifliği en büyük olan element. O zaman yedi A grubunda bulunuyor diyebiliriz. B ile aynı gruptamış C grupta elektron etkisi en büyük olan elementtir demiş. O zaman e, burada burada e, ki elementimiz yedi A grubunun yedi A grubunda bulunacak diyebiliriz. Aynı grupta bulunuyorsa. Atom yarıçapı en büyük olan element C'dir demiş. E şimdi yaptığımızda sekiz A grubunda A, hemen yanında B, C de altındaysa elektron ilgisi aynı grupta e, yukarıdan aşağıya doğru sadece klor için artıyor ise e, atom yarıçapı en büyük olan element C olabilir. Yalnız burada A ve B aşağıda da olabilir. Kesinlik ifade eden sorularda biraz daha dikkat etmemiz gerekli. A, B aşağıda, C yukarıda da olabilir. O yüzden dolayı atom yarıçapı en büyük olan element C olmayabilir. Şurada en büyük C, burada da en küçük C'dir. O yüzden birinci öncülümüz kesin diyemeyiz. A'nın son yörüngesinde sekiz elektron vardır demiş. Bir A'nın son yörüngesinde sekiz A grubu olacağı kesin. Her iki durumda da. O yüzden dolayı ikinci öncülümüz doğrudur. İyonlaşma enerji sıralaması A büyük, A büyük. Burada C e, bir tık daha büyük olabilir. Eğer şu şuna göre ise A'nın iyonlaşma enerjisi B'den, B'ninki de C'den büyük olabilir. Şuradaki çizdiğimiz tabloya göre, ama buradaki tabloya göre de e, farklı olacağı için üçüncü öncülümüze kesin diyemiyoruz. İki tane olasılık olduğundan dolayı cevabımızın B seçeneği olması gereklidir diyebiliriz. Şimdi otuz birinci soruya baktığımızda e, ne demiş? Gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi artı bir yüklü gaz halindeki iyondan bir elektron koparmak için gerekli olan enerji ikinci iyonlaşma enerjisi. Atomdan veya iyondan elektron koparmak için gereken enerji çekirdeğin elektronun başına düşen uyguladığı çekim kuvvetiyle doğru orantılıdır. Çekim kuvveti arttıkça vermesi gereken enerji daha fazladır diyebiliriz. Buradan hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi bakalım. Şimdi buradaki E üçün değeri E bir ile E ikinin toplamıdır denilmiş. Şimdi eğer bu iki denklemin toplamı şunu veriyorsa o zaman sıkıntı yok. Ee, ama vermiyorsa o zaman eşit değildir diyeceğiz. Şimdi X gaz, X gaz, iki tane X gaz olması lazım ama denklemimiz X artı bir ile başlamış. O yüzden dolayı bu ifade yanlış olur diyebiliriz. Yanlış olan seçeneğimiz A. Diğerlerine bakalım. E bir değeri birinci X atomunun birinci iyonlaşma enerjisidir. Evet, gaz halinde nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gerekli olan enerji miktarına biz birinci iyonlaşma enerjisi diyoruz. X atomu dördüncü iyonlaş, X atomunun dördüncü iyonlaşma enerjisi yoktur. Neden yoktur? Şundan dolayı bu atomun üç tane elektron olduğu için üç elektronu koparmak için gereken enerji var ama üç elektron, elektron bittikten sonra daha fazla elektron koparamam. O yüzden dördüncü iyonlaşma enerjisi yoktur. En fazla üçüncü iyonlaşma enerjisi bulunur. Üçüncü iyonlaşma enerjisi X atomunun ikinci iyonlaşma E üç X atomunun ikinci iyonlaşma enerjisidir demiş. Ee, şimdi şurayı bir sileyim. Gaz halindeki <clears throat> gaz halindeki bir elektronu kopmuş bir atomdan artı bir yüklü gaz halindeki bir iyondan bir elektron daha koparmak için gerekli olan enerji ikinci iyonlaşma enerjisi. Bir elektronu kopmuş, bir elektron daha kopacak olursa şuna ikinci iyonlaşma enerjisi diyebiliriz. <clears throat> E üç değeri E birden büyüktür demiş. Şu birinci iyonlaşma enerjisi, şu da üç, ikinci iyonlaşma enerjisi. Ee, iyonlaşma enerjisi sürekli olarak artarak devam eder. Çünkü elektron başına düşen çekim kuvveti arttığından dolayı E üç değeri yani ikinci iyonlaşma enerjisi birinci iyonlaşma enerjisinden daima daha büyüktür diyebiliriz. otuz ikinci soruya bakalım.
Elektronegatiflik bir atomun e, bir bağ elektronu kendine çekme yeteneğinin ölçüsüdür. Yani elektron bağ çekme, e, bağ elektronu çekme kabiliyetidir. Periyodik sistemde elektronegatifliği en yüksek olan element flor, en düşük olan element fransiyum elementidir. Buna göre yargılananlardan hangileri doğrudur? Aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe genellikle elektronegatiflik değeri artar demiş. Soy gazların elektronegatiflik değeri yoktur. Çünkü bağ oluşturmazlar. O yüzden dolayı en büyük element genellikle soldan sağa doğru artar diyebiliriz. Birinci öncülümüz doğrudur. Soy gazların elektronegatiflik değeri yoktur. Daha demin söylemiştim bunu. Çünkü bağ yapma kapasiteleri yok. Bağ yapmıyorlar. Bağ yapmazlar. O yüzden ikinci öncülümüz de doğrudur. Aynı grupta yukarıdan aşağı doğru indikçe genellikle elektronegatiflik değeri az, azalır demiş. Evet, burada genellikle azalır diyebiliriz. Ee, burada soy gazları tabii ki ne yapacağız? Ee, düşünmeyeceğiz. O yüzden üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. otuz üçüncü ve e, bu ünitenin son sorusuna bakalım. X elementlerin atom numaraları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Üçüncü periyot on altı, yani altı A grubu elementi. iki, sekiz, altı dediğimiz zaman iki, sekiz daha on, altı daha on altı yapacak. İkinci periyot dört A grubu elementi. İkinci periyot dört A grubu elementi için iki katman, son katmanda dört elektron. iki artı dörtten altı tane elektron bulunacak. altı elektron da altı protona eşit olacak diyebiliriz. X'in atom numarası on altı, Y'nin atom numarası altı. Yani cevabımız C seçeneğidir diyebiliriz. Üçüncü üniteyle devam edeceğim.